Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili aslanlar. Efendim bugün sizler için aklınızdaki kişi e, seni özledi mi, sana gelecek mi? E, tarota bunu soracağım sevgili dostlar sizler için. Sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım efendim. Ee, evet sevgili aslanlar, ilk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayalım. Bakalım şu anda nelerle uğraşıyor, neler yapıyor aklınızdaki kişinin e, enerjileri ne yönde, buna bir bakalım sevgili dostlar. Ondan sonra da tarota sorumuzu soralım. Evet, kartlarımı güzelce karıştırayım sizler için. Zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar. Elbette ki abonelerime, abone olacak olan tüm canlara ve etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Evet, hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin tam da şu anda mevcut enerjileri nelerle uğraşıyor? E, kendi enerjileri ne yönde? Hep beraber buna bakıyoruz. Bismillah diyelim. İlk kartımız gelsin. Yalan dedi efendim. Evet. Savrulmak dedi. Kartlarımı görüyor musunuz? Tamam. Maske. Efendim bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Malum bu açılımlar kolektif açılım sevgili dostlar. Unutmamakta fayda var. Net cevapla, cevaplar almak için bireysel danışmanlıklar çok kıymetli, çok önemli sizler için. Evet, devam ediyoruz şu anda. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileri nelerle uğraşıyor, kendi enerjisi nedir? Bu kart da hep çıktı bugün, yani bir uzaklaşma enerjileri mevcut. Şimdi e, yalan kartıyla geldi. Aklınızdaki kişi bazı yalanlarla şu anda uğraşıyor olabilir. Hayatında dürüst olmayan bazı durumlar olabilir. Sevgili dostlar, yani maske kartıyla geldi zaten. E, aslında bu kişi kendi hayatında savrulduğunu, böyle bir esen rüzgar gibi savrulduğunu söylüyor. E, hayatında belirsizlikler olduğunu söylüyor bu kişi.
Değişken durumlar olduğunu, sürekli hayatında bir şeylerin değiştiğini, hayatında net olmayan durumlar olduğunu ama hakikati sakladığını, maske taktığını söylüyor sevgili dostlar. Yani etrafına bunu asla belli etmediğini söyledi. Öte yandan kalbi hüzün içerisinde bu kişinin. Bakın bunu da saklıyor olabilir etrafından. E, hüzün içerisinde sevgili aslanlar bu kişi. Kırılmış kalbi gördüğünüz gibi burada. Üzüntü ve keder dolu bir dönem içerisinde. Kalp kırıklığı ve mutsuzluk. E, mutsuz bu kişi aslında yüreğinden dökülen gözyaşları olduğunu söylüyor burada bize sembolle de sevgili dostlar. Hüzün içerisinde bu kişi. Ee, şu anda hayatında köklü ve sağlam ilişkiler kurmaya çalışıyor. Sağlıklı ve huzurlu bir dönem içerisinde ee, döneme doğru gitmek istediğini, temeli sağlam e, adımlar atmak istediğini söylüyor. Artık köklü bir başlangıç, köklü sağlam bir ilişki kurma e, arzusu içerisinde bu kişi. Zorluklar olduğunu, e, engellerle karşılaştığını e, söylüyor. Aşılması gereken güçlükler olduğundan bahsediyor bize burada e, bu kişi. Ama her şeyin de farkında olduğunu burada makas kartıyla geldi sevgili aslanlar bu kişi. Yani bize şunu söylüyor. E, ikilemlerim olsa da, engellerim olsa da, e, yaşadığım hüzün de olsa, e, başkalarına belli etmesem de ben aslında her şeyin farkındayım. Bir karar aşamasında bu kişi, ikilemlerim olsa da o kararı vereceğim, netleştireceğim, e, hayatıma netlik getireceğim. Keskin de olsa o kararları alacağım. E, çünkü netlik daha önemli diyor şu anda bu süreçte bu kişi. E, o yüzden keskin de olsa hayatımı netleştirmek için artık net kararlar alacağım. E, kendimi bu belirsizliğin içerisinden kurtaracağım. E, hayatımı daha sağlam, daha köklü e, bir başlangıç yapacağım. Daha net bir başlangıç yapacağım diyor. E, bu kişi ne yaşarsa yaşasın, e, eril ve dişil enerjisini, yani denge uyumunu koruyan bir kişi. Sevgili dostlar, iletişimde şu, şu anda bir soğukluk yaşıyor iletişimlerde bu kişi.
Yani eğer evliyse aklınızdaki kişi sevgili dostlar ya da uzun soluklu bir partneri varsa bir yol ayrımında olabilirler ya da şu anda ilişkilerinde, çevresinde, ebeveyn olabilir, aile olabilir, bir soğukluk enerjisinde. Araya soğukluk girmiş, mesafeler girmiş, iletişim çok da iyi değil, çok da sağlıklı değil dediği kartlar bize sevgili aslanlar. Evet efendim, mevcut enerjileri bu yönde geldi aklınızdaki kişinin. Bakalım şimdi tarota sorumuzu soralım. Bu kişi mevcut enerjileri bu yöndeydi. Peki sevgili aslanlar, tam da şu anda an itibariyle soralım. Sizi özlüyor mu? Gelecek mi? Gelecekse ne zaman gelecek diyeceğiz sizler için efendim. Kartlarımızı güzelce karıştıralım. Evet, güzelce karıştıralım. Hadi bakalım, bismillah. Sizi özlüyor mu? Azize, tılsım uşağı. Peki. Size gelecek mi diyelim bakalım. Bu değnek altılısı. Tılsım altılısı. Ve denge kartı. Evet. Şimdi kesin zamanı için bir kart alacağım. Bunu da en son açacağım sevgili aslanlar. Şimdi bu kişi sizi özlüyor mu diye baktığımızda e, baş rahibe ve Azize kartıyla geldi. Yani burada arada müthiş bir bağ var sevgili aslanlar. E, muhtemelen sizde de bu bağ çok kuvvetli. Sizin için de öyle, karşı taraf için de öyle olduğunu söyleyebilirim. Ee, ne kadar bu bağ kuvvetli olsa da belki rüyanızda birbirinizi görüyorsunuz şu anda. <clears throat> İşaretçi semboller alıyor olabilirsiniz şu anda. İki taraf için bu geçerli. Karşılıklı. Ee, özlem var sevgili dostlar. Özlem yok değil. İki taraf da birbirini e, özlüyor burada. Ee, ve burada bu kişinin size gelme isteği var sevgili dostlar. Özlemden dolayı. Ee, sizi özlüyor mu? Özlüyor ama belirsizlikler var. Net olmayan durumlar var. Ee, yine sizinle de alakalı geldi bu netsizlikler sevgili dostlar, belirsizlikler. Sizinle de ilgili aynı şekilde ne kadar özlese de net olmayan durumlar olduğunu e, söylüyor burada bu kişi.
Size gel, e, size e, gelmek istiyor mu dediğimizde değnek altılısıyla bunu çok istediğini söyledi bir kere. E, gerçekten e, bunu e, gelmek istiyor, sizinle bir araya gelmek istiyor, sizinle konuşmak istiyor. İçten içe e, bunu yapmak, bunu başarmak istiyor. Bakın, onun için sizinle bir araya gelmek bir başarı gibi sanki. Yani belki e, kendisi bu adımı içsel olarak attığında kendisiyle ilgili bir şey işte başarmış gibi hissedecek belki gibi. Bir zafer gibi sanki hissediyor bu kişi bunu. <clears throat> Çok pardon. Kesinlikle e, gelmek istiyor. Burada tılsım altılıysa da altılı altılı altılısıyla da ay dilim takıldı, <laughs> konuşamadım. E, bunu bize belirtti. E, kesinlikle çok gelmek istiyor. E, hem böyle hızlıca gelmek istiyor sevgili dostlar. E, hem de e, aslında somut bir şeyler de e, somut bir şeylerle de gelmek istiyor. Yani bir somutluk da istiyor. O yüzden de burada bir denge kartı geldi bize. E, yani bunları ne kadar istese de yapmak istese de şu anda bir dengede olduğunu, dengesini koruduğunu söylüyor bize. Ee, anice, hızlıca hareket etmeyeceğini, etmediğini, o dengeyi koruduğunu söylüyor. Çünkü burada dürtüsel Azize kartıyla ve başrahibeyle de e, burada e, şey var arkadaşlar. Tarçın, yine geldin mi annem? Hoş geldin. Gel, gel çocuğum. Ben de nerede kaldın diyordum oğlum. Nerede kaldı bu benim oğlum diyordum. Evet, ne kadar bunu yapmak istese de, hızlıca gelmek istese de içindeki o dengeyi korumaya çalışıyor bu konuyla alakalı sevgili aslanlar. Peki bakalım net olarak bir şimdi e, kart alalım dedik, belirleyici. E, burada kupa onlusuyla geldi. E, sevgili dostlar, çok pardon, bir saniye hemen geliyorum. Kapıyı kapatacağım. Ay yine itfaiye geçiyor, Allah korusun. Her yer yana yana ölmüyor bu sene ne kadar. Yine itfaiye geçiyor, sesini duyuyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar ama çok fazla. Ee, üç dört tane geçti resmen. Allah yardımcımız olsun yani gerçekten. Evet, çok özür diliyorum. Nerede kalmıştık? Ee, kesin net zamanlayıcı kupa onlusuyla geldi sevgili dostlar. Burada ee, bu adım e, aylar olabilir, haftalar, aylar sürebilir. Yani bu bir e, bir yıllık süreci düşünün. E, bu kişinin size gelmesi e, ayları bulur dedi. E, çünkü burada Bu kişi ne kadar istese de kendini dengede tutuyor arkadaşlar. Yani çok fazla istek var, özlem var ama size adım atma konusunda e, sıkıntısı var. Yani burada bir kendini içsel olarak bir dengeye almış bu kişi. E, tabii siz durumunuza göre alın, hikayenize göre alın. Burada kişiyi daha çok tanıyan, bilen, yaşanan, yaşayan sizsiniz. Evet, açılım bu yönde geldi sevgili aslanlar sizin için. Peki karşınızda olsa tam da şu anda an itibariyle e, size ne söylemek ister aklınızdaki kişi? Buna da bir bakalım efendim şimdi. Hadi bakalım, bismillah. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim diyor. Bakın. Aslında bu kişi size gelmek istiyor, size anlatmak istediği çok şey var, sizi özlemiş, bir araya gelmek istiyor ama nedense kendini dengeye almış vaziyette. Devam edelim. Korkularım var, kaçıyorum her şeyden dedi. Evet, bakın. E, dengeye almasının sebeplerini aslında söylüyor burada daha çok. Korkularım var diyor. Belki yaşadıklarınızdan dolayı e, korkuyor. Belki size bazı e, şeyleri tekrar yaşatmak istemiyor olabilir. Kaçıyor bu yüzden. Bu yüzden kaçıyor. O yüzden kendini dengeye almış vaziyette bu kişi. Ama seni çok arzuluyorum dedi sevgili aslanlar. Bakın. Evet. Her şeye rağmen sizi özlüyor, arzuluyor, gelme isteği var ama yine de böyle direniyor resmen, kendini dengeye almış bu kişi. Evet efendim, açılımımız bu yönde geldi sevgili aslanlar. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak efendim. Ee, kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Net cevap almak için de bireysel danışmanlık almayı unutmayın. Şifa olsun efendim. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili aslanlar.